Kazakistan'da yapay zeka çözümleri enerji sektöründe verimliliğin artırılmasında kilit bir araç haline gelmektedir. Yapay zeka ülkede jeolojik keşif, üretimin optimizasyonu, taşıma ve işleme süreçlerinde kullanılmaktadır. Kazakistan Başbakanı KAZENERGY Avrasya Forumunda yaptığı konuşmada dijitalleşmenin Kazakistan'ın bölgesel ölçekteki temel rekabet avantajlarından biri olduğunu vurguladı. Başbakan veri analizinde yapay zekanın kullanılması ve petrol geri kazanım oranlarının artırılmasına yönelik yöntemlerin küçük ve orta ölçekli rezervlerin potansiyelini de açığa çıkardığını belirtti. Ayrıca Oljas Bektenov, Cumhurbaşkanı'nın forum katılımcılarına hitaben gönderdiği selamlama mektubunu okudu.
Қазақстан энергетика саласына инвестиция тартуға,
Kazakistan enerji sektörüne yatırım çekilmesine ve bu alanın rekabetçiliğinin artırılmasına büyük önem vermektedir. Bu doğrultuda ülkemiz sorumlu bir orta ölçekli devlet olarak Birleşmiş Milletler Şangay İşbirliği Teşkilatı, I A E A ve OPEC gibi saygın uluslararası kuruluşlarla ilişkilerini güçlendirmeye büyük önem atfetmektedir. Forum kapsamında sunulan yeni fikir ve yenilikçi projelerin enerji sektörünün gelişimine katkı sağlayacağına eminim.
Мен жасампаз бастамалар ұсынылады деп сенемін.